Merhaba arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Ee, model şirketimiz MAVI arkadaşlar. Ama diyeceksiniz ki henüz finansalları gelmedi. Evet, gelmedi. Bakın arkadaşlar, geçmiş videoyu izleyin. yirmi iki sıfır üç iki bin yirmi iki tarih. Yani Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, aşağı yukarı beş ay öncesi arkadaşlar. Ben şirketin ek bilgilerinde ithalat giderlerini bulamamıştım. Onun için kendileriyle iletişime girmiştim. Ve bu tarihte, yani beş ay önce bu tarihte elli elli beş liralardan işlem görmekteydi borsada. Ve e, kısa bir süre sonra da hisse seksen liraya gitti. seksen lirada yüzde yüz bedelsizle birlikte bölündü. Tekrar kırk liraya geldi. Bugün geldiği fiyat yetmiş lira. Yani o günlerde borsada bu konu bahse olduğunda elli elli beş lira arasında bir e, seyir izliyordu. Ve e, müşteri temsilcisi e, ithalat giderleri doğrultusunda bilgi verince e, ek olarak da e, dedi ki dördüncü çeyrekte bizim genelde ithalat giderlerimiz mevsimsel olarak daha da e, geriye gelir. Ve e, bakın kendilerine mail attım. Bakın e, müşteri temsilcisinin elektronik posta adresine. Bu kadar üzerinde durmamdaki neden şu ana kadar incelemesini bitirdiğim finansallar arasında dikkatimi çeken nadir rapor olmasındandı. Kanalımızın adresini verdim. Küçük yatırımcıya finansal okurlukta yardımcı ve eğitim veren kanalım var. Grubunuzun tam teşekküllü tüm ayrıntılarına kadar finansal tablolarını model şirket olarak eğitim amaçlı küçük yatırımcıya finansal okurlukta, evet e, Eğitim amaçlı paylaşacağım. Bu arada bu finansallar doğrultusunda hissenin reel fiyatı temettü kapitalizasyon yöntemiyle yüz kırk beş virgül doksan, indirgenmiş nakit akımına göre de yüz otuz üç virgül otuz dokuz T L olması gerekiyor. Bu bölümde aramızda kalmak kaydıyla kolaylıklar diler, teşekkür ederim. Bakın o tarihte ben beş ay önce o finansallar doğrultusunda hissenin olması gereken fiyatının yüz kırk beş lira ve İ N A'ya göre de, yani serbest nakit akışına göre de yüz otuz beş T L, yüz otuz üç T L olması gereken fiyatını belirtmiştim ki o tarihte borsada işlem gördüğü fiyatı elli beş T L idi arkadaşlar. Yani şirket oradan kalkıp seksen liraya gidip seksen liralarda bedelsiz bölünmemiş olsaydı bugünkü fiyatı yüz kırk liraydı arkadaşlar. Bakın daha henüz beş aylık performansındaki bu hesaplamalar genelde bir yıllık e, hesaplamaları baz alır. İşte bazı şirketler bunu beş ayda o fiyatına ulaşabilir. Bazı şirketler altı ayda ulaşabilir. Bazı şirketler bir seneye geçkin de ulaşabilir. Burada önemli olan analistin doğru analiz ve hesaplama yapabilmesidir. Evet arkadaşlar, yine bir başka model şirkette bundan sonra buluşmak ümidiyle diyeyim. Peki şimdilik böyle kalsın. Buluşmak ümidiyle arkadaşlar.